Merhaba Galatasaray taraftarları. Sizler için patlamaya hazır bir haberimiz var. Takımımıza güçlü bir savunma oyuncusu eklemek için yürütülen görüşmeler hız kazanıyor. Daha fazla ayrıntı için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz hemen abone olun. Evet dostlar, Galatasaray'ın kadrosuna eklemek istediği potansiyel patlayıcı isim, 3 hafta önce gündeme gelen, yöneticilerin önerisi üzerine tartışmaya açılan bir stoper. İlk başta 15 milyon avro talebiyle ortaya çıktı ancak yöneticiler bu rakamı yüksek buldu ve görüşmeleri dondurdu. Sonrasında Suudi Arabistan'dan beklenen teklifler gelmeyince Galatasaray bir hafta önce teklifini gözden geçirdi. Bahsettiğimiz isim Sergio Ramos ve yıllık 5 milyon avro garanti maaş teklif edildi. Görüntü hakları ve imza bonusları konusunda anlaşmaya varılabileceği de belirtildi. Ayrıca Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne katılma olasılığı göz önüne alındığında Sergio Ramos'un talepleri 8 milyon avroya düştü. Ligde şampiyonlar arasına katılmak isteyen Ramos, Aslan'ın gruplara yükselmesi durumunda fiyatta esnek olmaya hazır olduğunu belirtti. Molde'ye karşı elde edilen avantaj, transfer olasılığını artırabilir. Heyecan dolu bir süreç bizi bekliyor. Galatasaray camiası, Sergio Ramos'un transferiyle büyük bir heyecan yaşıyor. Sizce bu transfer gerçekleşmeli mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.